Merhaba çocuklar, kelimenin ardına hoş geldiniz. Bugünkü kelimemiz ulak. Benim burada kitabım var ve kitabımın arasına geçmiş mektuplarım var. Aslında günlük dilde de böyledir. Kelimeler birbiriyle hep iç içedir. Mektup ve kitap kelimeleri birbirinden çok farklı gibi görünse de aslında akrabalar. Hatta mektep de öyle, hatta katip de öyle. Bu dört kelimenin birbiriyle bağı aynı kökten geliyor olmaları ve dördünün de yazı yazma eylemini çağrıştırıyor olması. Öyle ya, ben mektup yazıyorum ama bunu yazı yazarak ortaya koyuyorum. Ve yazdığım bu mektubu alıcısına göndermek için bugün postaya veriyorum. Ama posta teşkilatının henüz olmadığı yıllarda benim yazdığım mektubu alıcısına ulaştırmak için birine ihtiyacım var. İşte o ihtiyaç duyduğum kişi ulak. Ulaklar seçilirken, tercih edilirken daha ziyade daha hızlı yürüyebilen, daha çevik olan, koşabilen ve zayıf insanlardan tercih ediliyorlar. Ulaklara aynı zamanda Tatar da deniyor. Tatar da o desek, ulak da desek, yazdığımız bir mektubu verip de alıcısına gönderdiğimiz kişinin bir an önce gidip gelmesini istiyoruz. Bugünkü karşılığı böyle özel kuryeler gibi düşünebilirsiniz. Bir an önce alsın ve götürsün. Ulaklar atlarına atlıyorlar, biniyorlar atlarına, çok uzun yollar gidecekler. E ama at yoruluyor. Yorulduğu zaman ulaklar buldukları atı biniyorlar ve onunla yola devam ediyorlar. İnsanların atı ellerinden gidiliyor. Ve bunun için de Anadolu'da ulakların yaptığı bu harekete ulak zulmü diyorlar. Ve ulakların, Tatarların çok acelesi var. Gidip de bir handa yemek söyleyip de et pişsin de oturayım yiyeyim de karnımı doyurayım ondan sonra yola devam ederim diyebilecekleri bir durum yok. Bunun için hemen hızlıca yemek yiyorlar ve biz bugün hala az pişmiş ete onlar yüzünden Tatari et diyoruz. Ulak kelimesi bana bir yerden tanıdık geliyor ya. Böyle daha ziyade bana dil bilgisi dersimizdeki bir konuyu çağrıştırıyor. Hani öğretmenlerimiz bize ulamayı anlatıyorlar değil mi? Ünsüzle biten bir kelime, ünlüyle başlayan başka bir kelimeye bitişik okunduğu zaman biz ona ulama diyoruz. Dolayısıyla oradaki aslında anahtar kelime iki kelimenin birbirine bağlanması. Ulakların yaptığı şey de tam olarak bu. Ne yapıyor? Mektubun alıcısıyla mektubu yazan kişiyi birbirine bağlıyor. Ulakları tercih ederken daha ziyade çok konuşmayan, hatta konuşma engeli olan, işitme engeli olan yahut okuma yazma bilmeyen insanlardan seçiyorlar ki yazdıkları mektupları yolda okumasınlar.
Buna rağmen, yani o okuma yazma bilmiyor olmasına rağmen yine de bazen mektupları şifreli gönderiyorlar. Çünkü mektuplar özel yazılıyor. Şimdi şöyle düşünün. Biz bugün birine mektup yazıp gönderebiliriz. Ama başka bir şey de yapabiliriz. Kendi kendimizin ulağı olabiliriz. Bence bugün şunu yapın. Kendinize bir mektup yazın. on yıl sonraki halinize, yirmi yıl sonraki halinize. Yazdıklarınızı bir kenara koyun. Duygularınızı yazın, düşüncelerinizi yazın. Şu anda neler hissettiğinizi yazın. Ve gelecekteki halinize kendi kendinizin ulağı olarak ulaştırın. Başka bir kelimede görüşmek üzere çocuklar. O zamana kadar kendinize, dilimize, Türkçemize, kelimelerimize iyi bakın, sevgiyle kalın.